Merhaba arkadaşlar. Yaz tatili kısalacak mı? Yaz tatili kısaltılıyor mu? Hemen aktaracağız. Çünkü öğrenciler yaklaşık iki senedir pandemiden dolayı yaz tatilini, e, pek de anlayamadı. Yani acaba yaz tatili mi değil mi, zaten uzaktan eğitimde olduğundan dolayı pek de belli olmadı ama yaz tatili bundan önceki senelere göre kısaldı. Peki neden ve ne var? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Ee, yaz tatili biliyorsunuz bundan önceki senelere göre kısaltıldı. Peki ne gibi bir gelişme yaşandı? Hemen onu aktaralım. Yaz tatili biliyorsunuz, e, normalde üç ay, e, bir süre olurdu. Yani öğrenciler üç ay boyunca o, e, yaz tatili yapardı. Ama baktığımızda, e, yaz tatili iki hafta kısaltıldı. Bunun nedeni ise bu iki haftalık tatil, e, birinci dönem ve ikinci döneme bir haftalık ara tatil olarak eklendi. E, pe-, peki baktığımızda bu iyi mi oldu? E, bunu tabii ki öğrenciler belirleyecek. İyi mi oldu, kötü mü oldu? Yani ara tatil sizlere yarıyor mu, yaramıyor mu? Bunu sizler belirleyeceksiniz ama baktığımızda öğrenciler iki hafta eksik tatil yapıyor yaz tatilini. Bunu da sizlere belirtmiş olalım. E, tabii ki öğrenciler bir yetmiş beş gün, seksen gün tatil yapıyor. doksan gün tatil yapmıyor. Bunun da altını çizelim. E, bazı Twitter hesapları, bazı sosyal medya hesapları doksan gün tatil kesinleşti, doksan gün tatil olacak gibi şey diyor. E, açıklamalarda bulunuyor ama bununla alakalı hiçbir resmi açıklama yok ki doksan gün olması demek üç ay tatil demek. Ama bunun zaten iki haftası ara tatil olduğundan dolayı bu tatil üç ay olmayacak arkadaşlar. E, iki buçuk ay olacak. Zaten yaklaşık bir iki üç senedir öyle ama pandemi olduğundan dolayı öğrenciler bunu pek de hissedemedi. Bunu da sizlere aktarmış bulunalım. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.